Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Şen. Bugün sizlerle arkadaşlar Flash programından maskeleme örneğini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, buraya bir resmimizi atalım. Örnek bir resim yani arkadaşlar, önemli değil. Ve arkadaşlar yapmaya başlayalım. Burada arkadaşlar ben e, kafa karışmasın diye önceden bunları yapıyorum. Buraya da e, buraya arkadaşlar e, copy frames yapacağız. Birinci frame'deki arkadaşlar e, belirttiği copy frames diyelim. Ve hangi zaman çizelgesine istiyorsak oraya da paste frames diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha layer ekliyorum. Bu layer'da arkadaşlar, bu layer'ın üzerinde yani maskeleme üstü maskelemeyi yapacağız. Burada arkadaşlar nasıl bir şey yapalım? Kare kare koymak istiyorum arkadaşlar. Burada kare olsun. Ve arkadaşlar ellinci zaman çizelgesinde insert keyframe diyelim. F altı, F altı tuşları da olabilir. Ve arkadaşlar birinci sekmede copy frames diyelim. Yani eşit, eşit olsun resimdeki aynı şeyle. Ve yüz, yüz yirmiye paste frames diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birinci kare, ikinci arkadaşlar ikincideki zaman çizelgesine gelelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve silelim. İkinci zaman çizelgesindekini silelim. Ve arkadaşlar yuvarlak e, bir şey ekleyelim. Yani yuvarlak ekleyelim, oval ekleyelim. Fark etmez. Ve arkadaşlar buradan şeklini değiştirelim. Böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar ellinci frame'de olduğu için yirmi beşe Shape Tween diyelim. Daha doğrusu kontrol Z diyelim arkadaşlar. Hem rengini de değiştireyim. Rengini değiştirince daha iyi oluyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da böyle bir şey yapalım. Yani maskeleme yaparken rengi gözükmeyecek arkadaşlar da. Şimdi normal olarak mesela hem Shape Tween hem de maskelemeyi göstermiş olacağım. Böyle arkadaşlar. Öncelikle şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu e, resmimizin içine almasını sağlayalım. Bu da maskeleme örneği olacak. Arkadaşlar e, uyguladığımız çizimde layer dört yani arkadaşlar sağ tuş tıklayarak mask diyelim. Ve arkadaşlar kontrol enter tuşlarıyla çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böylelikle maskeleme örneğimizde e, ayrıyetten bir de Shape Tween örneğini yapmış olduk. Böylelikle arkadaşlar programımızın sonuna geldik. Ben Tolga Şen, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.